Herkese merhabalar arkadaşlar, benim hocam yayınlarından ben Mustafa Hoca. Sizlerle birlikte bu kanalda Türkçe derslerini beraber işleyeceğiz. Sevgili 6. sınıflar, bu yılki konularınız biliyorsunuz geçen yıl sizinle başlayan bir müfredat değişikliği vardı. Bu yılda yine 6. sınıf konuları size özel hazırlandı ve yeni müfredatla bu yıl ilk defa yeni konular işleyeceksiniz. Peki bu yıl işlenecek konular neler? Hadi gelin birlikte şöyle bir göz atalım. Arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Biz bu kanalda işleyeceğiniz bütün konuların anlatımlarını yapacağız. Eğer siz de bizim anlatımlarımızı kaçırmak istemiyorsanız mutlaka videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öncelikle 6. sınıf konularını birlikte sizinle inceleyeceğiz. Ardından bu kanalda takip edeceğimiz kitapla da ilgili bilgi vermek istiyorum. Şimdi hemen konularımıza bir göz atalım. Sözcükle anlam konusu sizin de geçmiş yıllarda gördüğünüz gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlamı da içerisine alan bir konudur arkadaşlar. Sözcükler arası anlam ilişkileri, eş anlamlı sözcükler, zıt anlamlı sözcükler ve eş sesli sözcükler şeklinde karşınıza çıkmıştı. Burada daha da detaylandıracağız. Söz gruplarına gelince siz bunlardan deyim ve atasözlerini geçen yılda zaten işlemiştiniz. Bu yıl yine genişleyerek devam edecek. Bazı konular her yıl işlenmeye devam ediyor canlar. Sadece değişen sizin karşınıza çıkacak olan sözler ve anlamlarındaki derinlik değişiyor. Cümlede anlam konusundaysa sebep sonuç ilişkisi, amaç sonuç ilişkisi, koşul sonuç ilişkisi, nesnel ve öznel anlamlı ifadeleri görmüştünüz. Yine bu yılda görmeye devam edeceksiniz. Geçiş ve bağlantı ifadelerinde de yine geçmiş yılda da gördüğünüz zor değildi, kolaydı. Bunlar düşünceleri, cümleleri birbirine bağlayan ifadelerdi canlar. En çok zorlanacağınızı düşündüğüm konu bizim de ikinci fasikülümüzde yer alan konular. Yani ek ve kök bilgisi birazcık sizi zorlayacak arkadaşlar. Mutlaka bu konuları öğrenmeye gayret edin. Ardından ses olayları konusu eskiden 5. sınıf müfredatındaydı. Ancak şu an sizin önünüze 6. sınıfta gelecek arkadaşlar bu konuda. Arkadaşlar yine özne yüklem uyumu. Özne yüklem uyumu kolay bir konu. 8. sınıfın konusuydu ancak 6'ya çıktı. Burada size şöyle bir uyarıda da bulunmak istiyorum canlar. Bu konuya lütfen dikkat edin. Sizin 6. sınıf asıl ortaokul sınıfınız. 6. sınıftan itibaren gördüğünüz konular bilin ki 8. sınıfta da karşınıza çıkacak ve LGS'de bunlardan soru gelecek. 6. sınıfla 8. sınıfın konuları şu an bile birçoğu benzer. Mutlaka bu yılki konularınıza önem vermelisiniz. Metinde anlam konusu arkadaşlar bu da çok önemli. Biliyorsunuz ki girdiğiniz sınavlarda, denemelerde veya en çok zorlanılan konulara baktığınızda, LGS'de geçmiş yıllardaki soruları incelediğinizde en çok sorunun metinde anlamdan geldiğini görüyorsunuz. Peki hocam metinde anlamla madem bu kadar önemli, bununla ilgili soruları nasıl yapabiliriz?
Birincisi, ilk olarak yapmanız gereken şey arkadaşlar, düzenli olarak bir kitap okuma alışkanlığınızın olması. Değilse mutlaka bir kitap okuma alışkanlığı edinin. İkincisi, her gün düzenli olarak mutlaka paragraf sorusu çözmelisiniz. Peki üçüncüsü de bizim kanalımızı dikkatlice izleyerek burada anlatacağımız konularla ilgili püf noktaları mutlaka detaylıca incelemeniz arkadaşlar. Çünkü metinde anlamın biliyorsunuz kendi içerisinde konu, ana düşünce, yardımcı düşünce gibi çeşitli özellikleri var, çeşitli bölümleri var ve bunları öğrenebilmeniz için de mutlaka izlemeli ve vereceğimiz tüyolara dikkat etmelisiniz. Geldik yazım kuralları ve noktalama işaretleri zaten her yıl olan ve genişleyerek devam eden bir konu. Bu yılda karşınıza çıkmaya devam edecek. Söz sanatları içerisinde kişileştirme, konuşturma, benzetme gibi söz sanatlarına değineceğiz canlar. Geldik sözel mantık ve muhakeme konusu da metinde anlam kadar önemli ve öğrencileri de en çok zorlayan konulardan. Doğrudan sınavlarda da bundan soru geliyor çünkü öğrenciler zorlanıyor. Peki hocam ben bununla ilgili sıkıntı yaşamak istemiyorum. Nasıl bu soruları kaçırmadan yapabilirim diyorsanız bir kere mutlaka günlük rutininize en az 5 tane 10 tane zaman içerisinde arttırabileceğiniz kadar mutlaka sözel mantık sorusu da eklemelisiniz. Ne kadar çok soru çözerseniz soruları daha rahat anlayacak ve kalıpları daha rahat öğreneceksiniz canlar. Görsel okuma, grafik ve tablo yorumlama konuları zaten biliyorsunuz. Çok da sizin zorlanacağınızı düşünmediğim konular arkadaşlar. Şimdi gelelim bu kanalda hangi kitabı göreceksiniz? Bizim hangi kitabı anlatacağımızı detaylıca sizlerle birlikte inceleyelim. Arkadaşlar kitabımız Benim Hocam yayınlarından çıkan 6. Sınıf Türkçe Benim Fasikülüm adlı kitap. Adı üzerinde kitabımız fasiküllerden oluşuyor. Toplamda 5 tane fasikülde 6. sınıftaki bütün Türkçe konularını ele aldık. Peki hocam fasiküller nasıl ilerliyor? İçeriği nasıl? Bununla ilgili nasıl bilgi alabilirim? Hadi gel birlikte onu da inceleyelim. Arkadaşlar fasiküllerimizin temel mantığı aynıdır. Hepsinde benzer şekilde ilerlemektedir. Öncelikle sade, anlaşılır ve sadece bilmeniz gereken bilgilerin olduğu konu anlatımı bölümümüz. Gereksiz hiçbir bilgi yok canlar. Ardından konuyu öğrendikten sonra en iyi şekilde bilginizi deneyebileceğiniz, pekiştirebileceğiniz konu etkinliğimiz, hemen ardından konuyla ilgili kazanım testimiz bulunuyor. Bunları yaptıktan sonra konuyu öğrendiniz, bilginizi pekiştirdiniz. Artık konuyla ilgili biraz daha üst düzey sorular çözmeniz gerekiyor. Ve Milli Eğitim sınavlarda bu soruları size nasıl soracak? Bununla ilgili Milli Eğitim'in daha önceki yıllarda da sormuş olduğu sorular da göz önünde bulundurularak sizin için hazırlanmış MEB nasıl sorar testimiz. Milli Eğitim'in artık nasıl soru soracağını da böylece öğrenmiş oluyorsunuz. Ardından son olarak konuyla alakalı geçmiş yıllarda Milli Eğitim soru sormuş mu, sormamış mı bunu da görebileceğiniz, daha önceki yıllarda nasıl soru sormuş inceleyebileceğiniz MEB nasıl sordu testimizle konumuzu harika bir şekilde öğreniyoruz canlar. Siz de bizimle birlikte bu konuları en iyi şekilde öğrenebilirsiniz. Kitabımızla ilgili bilgi almak isterseniz videomuzun açıklama kısmındaki linklerden detaylıca kitabı inceleyebilirsiniz canlar. Son olarak bir hatırlatmayla tamamlamak istiyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Biliyoruz ki bilgi paylaştıkça çoğalır. Biz de bilgilerimizi sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.